Herkes yoluna baktı, vicdanlarsa yaralı kaldı. Ünlü yönetmenin oğlu yıllar önce bir kazaya karıştı. Ancak ne ilginçtir ki olaya dair haberlere erişim mümkün olmuyor. Peki o gün neler yaşandı? Vicdanları yaralayan olayda yönetmenin oğlu ne kadar ceza aldı? Alkollüyken hız yaptığı lüks aracıyla görevde olan bir polis aracına çarptı. Bir polis şehit olurken diğeri sakat kaldı. Daha önce 28 kez trafik cezası almış ve ehliyetine iki kez el konmuştu. Peki bu olaydan yönetmenin oğlu ne kadar ceza aldı? Sadece 8 ay. Çünkü acılı ailelere milyonlarca liralık sus payı ödendi. Mahkeme heyetleri değiştirildi. Alkollü ve aşırı hızlı olan yönetmenin oğluydu. Ama bilirkişi heyeti yol kenarındaki polisleri emniyet kemeri takmadığı için kusurlu bulmuştu. Hikayenin sonunda ise iki polis memurundan biri şehit, diğeri sakattı. Yönetmenin oğluysa nişanlandı, yakında evlenecek. Bir otel açtı ve keyifli yaşamına devam ediyor.